Merhaba, hiç aklınıza geldi mi? Vatan sevgisiyle dolu bir şiir nasıl olur da bir anda sizi kürsüde konuşma yapmaya hazırlayan bir derse dönüşebilir? Bugün bir Türkçe ders kitabının sayfalarını çevireceğiz ve duyguların nasıl adım adım somut becerilere dönüştüğünü göreceğiz. Hadi gelin bu ilginç eğitim metoduna beraber bakalım. Her şey işte bu vurucu soruyla başlıyor. Seni neye benzetsem, dünyada yoktur dengin. Yani daha ilk saniyeden öğrenciyi sadece okumaya değil, aynı zamanda hayran olmaya çağırıyor. Bu, bütün dersin duygusal temelini atan o ilk tuğla, o ilk harç. Evet, ilk durağımız Vatan için bir şiir. Bakın, burası çok önemli çünkü ders bize direkt bilgi vermiyor. Önce bir duygu inşa ediyor. Bu şiir, birazdan göreceğimiz her şeyin o duygusal çıpası olacak, her şeyi ona bağlayacağız. Şair, vatanı adeta bir sanat eseri gibi çiziyor gözümüzün önüne. Düşünsenize, dağlar bir acem halısı gibi serilmiş, kuru bir çalı bile gül gibi kokuyor sanki. Bu dizeler bize sadece toprağa bakmayı değil, ona hayranlıkla bakmayı, onu hissetmeyi öğretiyor. Sonra bakışlarımızı yerden alıp gökyüzüne çeviriyor. Süt liman gibi, inci bir ipek gibi. Şiir, bu zarafet karşısında vatan sevgisini bir seçenek gibi değil de sanki kaçınılmaz bir sonuç gibi sunuyor. Ne diyor? Elden mi gelir yurdum seni candan sevmemek? Yani sevmemek mümkün mü diye soruyor adeta. Güzellikten sonra şimdi de sıra berekete geliyor. Gözünüzde canlandırın yumak yumak elmalar, kehribar gibi sapsarı üzümler. Vatan artık sadece uzaktan seyrettiğimiz bir manzara değil, bizi besleyen, doyuran, cömert bir ana kucağına dönüşüyor. Ve işte geldik zirve noktasına. Şiir, dünyalara değişmem yurdum senin taşını derken o sevgiyi artık bir bağlılık yeminine dönüştürüyor. Hatta bir adım daha ileri gidiyor, uğruna feda olsun, adıyorum başımı diyor. İşte bu kadar. Duygusal zemin artık tamamen hazır. Peki, bu kadar yoğun duygudan sonra ne olacak? Bu hislerle kalacak mıyız sadece? İşte dersin en zeki hamlesi tam da burada devreye giriyor. Okumaktan üretmeye geçiyoruz. Yani hissetmekten yapmaya. Ders kitabının yaptığı şey tam olarak bu. Bakın ne kadar zekice. Bir tarafta okumak gibisi yok, diğer tarafta üretmek gibisi yok. Bu o kadar basit ama o kadar dahice bir karşıtlık ki dersin bütün felsefesini özetliyor aslında. Önce ilham al, sonra o ilhamla harekete geç. Yani hissettiklerini al, bilgiye ve eyleme dönüştür. Tamam, duygusal temeli attık. Şimdi ne lazım? Bilgi. İşte sıradaki adım bu duygusal temelin üzerine sağlam bir bilgi katı çıkmak. Öğrencilerden o vatan sevgisinin entelektüel çerçevesini kuracak temel değerleri araştırmaları isteniyor. Artık işin içine akıl giriyor, bilgi giriyor.
Ve bakın hangi kavramlar bunlar? Vatanseverlik, bağımsızlık, milli bilinç, bunlar öyle rastgele seçilmiş kelimeler değil. Öğrencilerden bu soyut büyük fikirleri alıp somut bilgiye dönüştürmeleri isteniyor. Çünkü asıl mesele sadece güzel konuşmak değil, ne söylediğini bilerek dolu dolu konuşmak. Mesela vatanseverlik kavramını ele alalım. Ders kitabı bunu hadi ülkeni sev deyip geçiştirmiyor. Hayır, onu kişinin ana vatanına olan derin, duygusal bağlılığı olarak tanımlıyor. Bu ne demek? Bu öğrenciden öyle yüzeysel bir sevgi değil, kökleri olan bilinçli bir anlayış istendiğini gösteriyor. Peki bütün bu süreç nasıl işliyor? Rastgele mi? Asla. Her şey çok net bir yol haritasıyla ilerliyor. Önce grupları kur, kavramını seç, sonra güvenilir kaynaklardan araştır. Bulduklarını desteklemek için görseller bul, hatta kendin oluştur. Ve son olarak sunumunu planla ve hazırla. Gördüğünüz gibi bu dört adım öğrencileri karmaşık bir fikri alıp onu sindirip sonunda sunulabilir bir ürüne dönüştürmeye yönlendiren bir rehber gibi. Ve işte son perdeye geldik. Sunum sanatı. Bütün o duygular, o araştırmalar, o hazırlıklar şimdi hepsi kürsüde hayat bulacak. Burası bilginin pratiğe, sözün eyleme döküldüğü o an. Peki sunumda tam olarak ne bekleniyor onlardan? Bakın ne kadar net, sesini herkesin duyacağı şekilde ayarla. Saygılı ol, yani uygun selamlama ve bitiş ifadeleri kullan. Sadece konuşma, görsellerle destekle. Ve en önemlisi gelen soruları nezaketle cevapla. Gördüğünüz gibi ders sadece içeriğe değil, iletişimin kendisine de odaklanıyor. Yani ne söylediğin kadar onun nasıl söylediğin de önemli diyor. Sunum bitti, alkışlar alındı. Her şey tamam mı? Hayır. Belki de dersin en can alıcı, en önemli kısmı tam da şimdi başlıyor. Kendi sesini değerlendirmek. Çünkü gerçek öğrenme, performans bittikten sonra o performans üzerine düşündüğün zaman başlar. Öğrencilerin önüne işte bu tablo konuluyor ve kendilerine şu soruları sormaları isteniyor. Beden dilimi nasıl kullandım? Mekanı iyi kullandım mı? Sorulara saygılı ve net cevaplar verebildim mi? Ve kendilerine birden beşe kadar puan veriyorlar. Bu ne işe yarıyor? Onlara sadece yaptım bitti dedirtmiyor. Nasıl yaptım ve bir sonrakinde daha iyi nasıl yapabilirim sorusunu sorduruyor. Ve işte bütün bu yolculuğun vardığı o nihai sonuç, o ana fikir bu. Amaç sadece bir kereliğine iyi bir konuşma yapmak değil. Amaç sürekli gelişen, öğrenen bir konuşmacı olmak. Bu ders aslında öğrencilere bir yetenekten çok daha fazlasını, kendi kendini geliştirme alışkanlığını kazandırmayı hedefliyor. O zaman gelin şu soruyla bitirelim. Bir ders ne zaman bir kitabın sayfasındaki kelimelerden çok daha fazlası haline gelir? Belki de cevap tıpkı bu örnekte gördüğümüz gibi önce kalbe dokunup oradan akla, akıldan da eyleme geçen o muhteşem yolculuğu tasarlayabildiğinde ortaya çıkıyordur. Siz ne dersiniz?